Selamun Aleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün yine çok harika güzel bir mekik oyası tasarladım. Bundan herhalde hiç kimse de görmedim. Kendim yaptım, kendim ayarladım, tasarladım. Bu modeli çıkardım. Boncuklu ama çok güzel. Şöyle bir mavinin üzerine koyayım, bakayım daha mı iyi görünüyor. Çok güzel bir model. Kibar, zarif duruşlu. Bunu kafamdan tasarladım. Dedim bugün de bunun yapılışını göstereyim size. İnşallah beğenirsiniz. Çok güzel bir model. Ee, şöyle çok küçük kum boncuklarım vardı evde. Bunları dedim değerlendireyim. Denedim de güzel de oldu. Farklı renklerim de var. Koyu rengin üzerine baktım, bu rengin üzerine beyaz yakıştı. Çok ince küçük kum boncukları. Baktım bundan yakıştı. Bundan devam ettim. İnşallah siz de beğenci yaparsınız. Tabii kafanıza göre renklerini uydurun. Ona göre yapın. Şurayı bağlayayım açılmasın. Şu boncuklarımdan şöyle küçük küçük. Ee, kardeşlerim, ben bir parça farklı bir renkle başlangıcını göstereyim. Ondan sonra devam edeyim inşallah. Şöyle birazcık hardal rengine taktım aynı boncuktan. Çok az bir şey. Önce bir ipliğimizin kıvrağını böyle giderelim. Düğümümüzü atıyoruz. Parmağıma doluyorum. Şu şekil. Her zamanki yaptığım mekik oyalarından, mekik atışlarım aynen. Önceki yaptıklarımdan görebilirsiniz. Bilmeyenler yapılışını göstermiştim defalarca. İzleyenler bilir, izlemeyenler isterlerse açıp bakabilirler. Mekiğin yapılışını, sarılışını. Şöyle küçük bir kiprik koydum. Önce dört tane düğüm attım, kiprik koydum. Tekrar dört tane düğüm atıyorum. Buraya da dört tane koydum. Biraz hava bozuk kardeşlerim, bilmiyorum net görünüyor mu?
Tekrar bir kiprik koydum. Dikiş kipriği. Yazmaya dikilen tarafı. Dört tane düğüm de buraya atıyorum. Dörder dörder arada şu büyüklükte kiprik koyuyorum. Üçüncüyü de yapayım. Dört tane de buraya. Şöyle yaptım. Parmağımdan çıkarıyorum. Yavaşça kapatıyorum. Kapattıktan sonra kiprikler kendime doğru şu şekil tutup aynen bu şekil tutuşum. Şöyle şu ara mesafeyi kendiniz ayarlıyorsunuz şu kadar. Bir alttan aldım, bir üstten aldım, bir düğüm attım. Buraya altı tane düğüm atıyorum. üç oldu. dört, beş, altı tane. altı tane düğüm attıktan sonra şimdi boncuklarımı koyuyorum. Boncuklarımdan beş tanesini şuraya böyle bir ayırayım. Bunları ileriye yapayım, elime dolaşmasın. Önce bir tanesini kaydırıyorum. Şu şekil. Yani bu halkanın içerisinde bazı oyalarımda görmüşsünüz. İlk önceki motiflerinde boncuklu da çok yaptım videolarımda. Ee, bazı örneklerimde şu halkanın içine koyuyorum boncukları. Bunu da halkaya koymadım. Normal parmağıma doladım. Ee, mekiğimin tarafında boncuklar. Bir tane boncuk koydum şuraya. Tutuyorum. Bir tane alttan bir üstten atıp şu şekil kiprik yapıp kapatıyorum. Şöyle. Tekrar bir boncuk. Bir tane boncuk koydum. Yine aynı kipriğimi yapıyorum. Bakın kipriğin arasında. Üzerinden alıp kapatıyorum. Tekrar bir tane. Ee, diğer mekiklerimde biliyorsunuzdur çok gösterdim. Kiprikler yaparken aralarına mutlaka birer düğüm atıyorum. Üst üste gelmesin diye kiprikleri. Bunu da atmıyorum. Çünkü aralarında boncuk var. Mesafe oluşuyor. Şu şekil.
Şöyle kapatıyorum. Arada boncuk kaldı. Tekrar üç tane oldu. Şimdi tekrar bir daha kapatıyorum. Beşinciyi de geçiriyorum. Kapattım. Beş tane kiprik oldu. Beş tane boncuk oldu aralarında. Buraya tekrar altı tane düğümümü atıyorum. beş, altı tane. altı taneden sonra parmağımdan çıkarıp kapatıyorum. Şu şekil motifimi yapmış oldum. Arkadaşlarım şu maviden de görünmüyor. Bilmiyorum. Biraz hava bozuk. Başlangıcı böyle kardeşlerim. Bunu kenara koyup bunu devam edeyim. Önce biraz böyle kıvrığı giderilsin. Gittikten sonra bakın. Şimdi büyük motifimi yaptım. Çevirdim. Şu şekil tutuyorum. Motifler dışarıya. Büyük motifler. Parmağımı aynı şekilde doluyorum. Arada köprü koyacağım. Şöyle uzunca bir mesafe koyuyorum. Şu köprülerden kardeşlerim. Biraz mesafeye koydum, bir santim kadar. Tekrar devam ediyorum. Dört tane düğümümü attım. Dört düğümden sonra şurada bağlama kipriği koymuşum. Bakın şurada bu kiprikten üstüne getiriyorum veya da tığla şurayı böyle şey yapayım. Veya da bu tığla şuradan giriyorum. Yaptığım kiprikten şu şekil çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra ilmeğimden mekiğimi geçiriyorum. Tekrar buraya dört tane düğümümü atıyorum. dört düğüm attım.
Bir tane kiprik koydum. Şu dikiş kiprikleri. Tekrar dört tane düğüm atıyorum. Şimdi ara bağlama kipriğini koyuyorum. Biraz bu şeyden uzun olacak. Şu dikiş kipriğinden biraz farklı. Yani boy farklı. Birazcık şu kadar. Çok az bir şey, biraz ondan uzun koydum. Tekrar dört tane düğüm de buraya atıyorum. dört düğüm attım. Parmağımdan çıkarıyorum. Şu şekil kapatıyorum. Arada köprümüz oldu. Ara köprüyü yaptıktan sonra tekrar parmağıma doluyorum. Şimdi şu boncuklu motifi yapacağım. Bunu. Köprüyü yaptım. Bir tane halka yaptım. Şimdi parmağıma doluyorum. Boncuklar mekik tarafında kalıyor. Düğümlerimiz aynı şekil. Arada şu kadar mesafe bırakıyorum. Bir de üstten attım. Bir alt bir üst kapattım. altı tane düğüm atıyorum buraya. altı düğüm attıktan sonra mesafem daraldı. Birazcık açıyorum parmağımı rahat çalışayım diye. Şimdi boncuklarımızı koyuyoruz. Bir tane boncuk getirdim buraya. Tutuyorum parmağımla. Bir alt bir üst kapatıyorum. Boncuklarımı alayım bu tarafa. Biraz büyük oldu. Yediriyorum. Şöyle kaydıra kaydıra mesafesi bu kadar olsun büyüklüğü. Bir tane yaptım, kapattım. Şimdi ikinci boncuğu alıyorum. Böyle kapatıyorum. Üçüncü boncuğu alıyorum.
Arada kaçtı boncuğum biri, tuttum. Üç tane yaptım. Dördüncü boncuğumu aldım. Bir alt, bir üst atıp kapattım. Hiç arada düğüm koymadan bir diğer kipriğe atlıyorum. Bu biraz kısa oldu. Mekiğimin uç kısmıyla şöyle çekiştirdim. Aynı hizaya geldi. beş tane boncuk, beş tane kiprik arada. Şimdi altı tane boş düğüm atıyorum. Mesafe daraldı. Biraz zorlanıyorum. Alt taraftan kaydırıyorum. Bu mesafeyi açtım. altı tane düğümümü attım. Bakın bu şekil. altı düğüm bu tarafta, altı düğüm bu tarafta, beş tane boncuk dizdim ortaya. beş tane kiprik. Her kiprikte bir boncuk var. Parmağımdan çıkarıyorum bu şekil. Şöyle kaydırıyorum. Motifimi yaptım. Çeviriyorum kiprikleri kendime taraf. Şimdi aynı şekilde motifimi tuttum. Parmağıma doluyorum. Burada hiç boncuk almadan ara mesafesini koyuyorum birazcık. Kapatıyorum. dört tane düğüm atıyorum. Şuradaki bağlama kipriğine şu kipriğimi üstüne getiriyorum şöyle sol elimle getirip içinden geçiriyorum ya da tığla demiştim. Mekiğin ucu uzunsa, sivri ise uç kısmıyla alabilirsiniz. Çünkü halkası büyük. Şu kipriği büyük, sığabiliyor. Küçük kipriklerde tığ kullanıyorum ekseri. Şöyle uç kısmıyla, mekiğin uç kısmıyla çıkardım. Şöyle mekiğimi geçirdim. Şimdi dört tane de düğüm buraya atıyorum. Mesafem daraldı. Gevşetiyorum. dört buraya attım, bağladım. dört düğüm de buraya attım. Şimdi şu küçük kipriklerden dikiş kipriği koyuyorum. Şöyle şu kadar mesafeyle arada üzerine atıp kapatıyorum. Tekrar dört düğüm de buraya atıyorum.
Dört tane attım. Mesafeyi açıyorum. Şu anda biraz ipliğimde kıvrılma oldu. Şöyle mekiğimi bir sıkıştırıp şöyle bir çeviriyorum. Dört de buraya attıktan sonra tekrar bir kiprik koyuyorum. Biraz uzunca kiprik. Orta bağlama kipriğini üzerine atıp kipriğimi kapatıyorum. Şu büyüklükte yeterli oluyor. Tekrar dört düğüm de buraya. Dört düğüm de buraya attım. Çıkarıp parmağımdan şu şekil kapatıyorum. Çok zevkli yapılıyor kardeşlerim. Çok güzel. Bakın. Yazmanın içerisinde şöyle güzel bir eflatun mor, biraz renkler ben çok karıştırıyorum. Bu renk e, çiçekler varsa bununla yapabilirsiniz veya beyaz çiçekler varsa e, boncukları beyaz dikebilirsiniz. E, tek renk bu renk çiçeğe dikebilirsiniz. Beyaza dikilir, sırf beyaz tek renk tülbentlere, yazmalara. Yani çiçeklerin renginden uydurup dikebilirsiniz. Şimdi çiçeğimi yaptım. Ara köprüyü yapacağım. Tekrar parmağıma doluyorum. Biraz boncukları geri alayım. Elime dolaşmasın. Boncuklar biraz uğraştırıyor. Tabii yerim dar. Ee, yerim rahat olsa boncuk falan çok şey yapmam, yaparım. <laughs> Ama boncuklar var. Biraz da yerim dar, uğraştırıyor. Biraz daha ağır yapıyorum ki iyice göresiniz. Parmağıma tekrar doluyorum. Köprünün mesafesini koyuyorum. Şu kadar mesafeyi ayarlıyorum şurayı. Şöyle bir santimden belki birazcık bir tık uzun gibi. Gözümüzde ayarlıyoruz onu. Mesela bu biraz uzun gibi oldu. Şöyle kaydırarak, çünkü gevşek yapıyorum, sık yapmıyorum. Kaydıra kaydıra yeterli oldu bu arası. Şimdi dört tane düğüm atıyorum. Şimdi bağlıyorum. Şimdi tığla bağlayayım. Şuradaki motifimin kipriğinden, şundan, şu ara kipriklerinden şuradan giriyorum tığımda. Elimin üstteki iplikten çıkarıp Halkamın içerisinden geçiriyorum. Şöyle muntazam bir şekilde burayı düzgünce. Dört de şimdi buraya düğüm atıyorum. Üç tane oldu. Dört tane oldu. Dört taneden sonra dikiş kipriğini koyuyorum. Şu kadarcık kapatıyorum. Şimdi tekrar dört tane düğümüm. Dört de buraya attım. Şimdi ara bağlama kipriğini, mesafem daralmış, biraz genişletiyorum. Şu kadarcık ara kipriğimde şöyle şu kiprikten birazcık uzun. Tekrar dört kiprik de buraya atıyorum. Dört tane oldu. Şimdi çıkarıp parmağımdan güzelce kapatıyorum. Canlarım, çok güzel bir model. Bilmiyorum, ben çok beğendim, çok sevdim, hoşuma gitti. Bir tane daha yapayım, bilmiyorum ki iyice anlatabildim mi? Şöyle bir orta motifinden bir tane daha yapayım. İyice anlamış olursunuz. Ara köprüyü yaptıktan sonra şunu şimdi tekrar parmağıma doluyorum. Burada altı tane düğüm atacağım. Ara mesafeyi şu kadarcık koyuyorum. Kapatıyorum. altı tane düğüm. altı oldu. Şimdi boncuklarımı biraz yine kıvrılıp kıvrıldı gibime geliyor. Çevireyim biraz.
Şuradan beş boncuk aldım. Bunları ileriye sarayım, bana engel olmasın. Bir tanesini burada bırakıyorum boncuğumun. Şurada bir alttan aldım, bir üstten atıp boncuk arada kalıyor. Hiç fazla başka düğüm atmadan tekrar boncuk koyuyorum. Bir alttan atıyorum, bir üstten atıyorum, kapatıyorum. Tekrar boncuğumu koyuyorum. Kapattım. Mesafeyi açayım. Tekrar boncuğumu koydum. Bir alt bir üst. Bak o da oraya gitti kaldı. Kapattım. Şimdi en son boncuğumu koyuyorum, beşinciyi. Şu şekil aradan kipriğimin boyunu da ayarlıyorum. Üzerinden atıp kapatıyorum. Altı buraya yaptım. beş tane kiprik, beş boncuk arada buraya yaptım. Şimdi tekrar bu başına da altı tane düğüm atıyorum. Bir alt bir üst atıyorum, bir düğüm oluyor. Bir alt bir üst. Oldu bir tane. Tekrar bir alt bir üst. Şura altı tane düğümüm oldu. Parmağımdan çıkarıyorum. Şu şekil kapatıyorum. Çevirdim kendime taraf. Şimdi bir diğer halkayı da yapayım. Buranın mesafesi de aynı. Bu bacaklar aynı boyda olsun burayla burası. Bir sağ bir sol bacak. Bu kadarla yeter. Tekrar dört tane düğümüm. Dört taneden sonra buraya getirip uç kısmıyla mekiğimin bu aradan çıkarıyorum. Çıkardım. Mekiğimi geçirdim. Dört düğüm de buraya atıyorum.
Dikiş kipriğimi yapıyorum. Dört tane daha yaptım. Şimdi ara bağlama kipriğini. Ara bağlama kipriğini de şu kadar. Dört tane de buraya. İşte böyle kardeşlerim. Bu modelim de böyle. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Biraz da yine böyle koyayım. Hava bozuk dediğim gibi çok net görünmüyor. Belki göremiyorsunuz. Şu şekil. Çok zarif, çok hoş durdu kardeşlerim. Bilmem, ben çok beğendim. İnşallah hoşunuza gider. Güzel güzel yaparsınız. Siz daha iyisini yaparsınız. Sizin elinizden daha da güzel düşer. Bugünkü çalışmamda böyle kardeşlerim. Abone olmayanlar inşallah abone olurlar. Allah'ın izniyle daha çok güzel yine modeller tasarladım, çıkardım. İnşallah göstereceğim Rabbim fırsat verdikçe. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.